Merhaba, ben Oyun Günlüğü'nden Can. iki bin yirmi üç yılının Şubat ayında çıkacak birbirinden güzel oyunları sizler için derledik. Hadi sizi çok bekletmeden oyunlarımıza geçelim.
Objective: bring the Arks and their revolutionary technology back home.
Atmosferik bilim kurgu macera türündeki Deliver Us Mars, iki Şubat tarihinde P C, PlayStation ve Xbox konsolları için gelecek.
What do you expect to find on Mars?
Dört arkadaşınızla birlikte üzerinize akın akın gelen yaratıkları kestiğiniz Perish, iki Şubat tarihinde P C platformuna çıkışını gerçekleştirecek. Strateji taktik tutkunlarının merakla beklediği oyun Spellforce Conquest of Eo, üç Şubat tarihinde P C platformu için çıkışını gerçekleştirecek. Bu senenin yılın adayları oyunlarından birisi olan Hogwarts Legacy, on Şubat tarihinde P C, PlayStation ve Xbox konsolları için çıkışını gerçekleştirecek. Bir arkadaşınız ile birlikte uçsuz bucaksız bu gezegeni keşfetmeye ne dersiniz? Journey to the Savage Planet on dört Şubat tarihinde P C, PlayStation, Switch ve Xbox konsolları için çıkışını gerçekleştirecek. PlayStation Studios'un tartışmalı oyunlarından birisi olan Returnal sonunda P C'ye gelecek. on beş Şubat tarihinde Returnal P C platformu için çıkışını gerçekleştiriyor olacak. Arkadaşlarımız ile birlikte devasa yaratıkları avladığımız Wild Hunt on altı Şubat tarihinde P C, PlayStation ve Xbox konsolları için çıkışını gerçekleştirecek. Bu ayın en güzel gözüken iki boyutlu indie oyunu kesinlikle Elderant. Elderant on altı Şubat tarihinde P C ve Switch konsolları için gelecek. Vahşi Batı'da geçecek olan oyun Wild West Dynasty on altı Şubat tarihinde P C platformu için çıkışını gerçekleştirecek. Ubisoft'un yeni çıkacak strateji taktik oyunu The Settlers New Alliance on yedi Şubat tarihinde P C, PlayStation, Switch ve Xbox konsolları için çıkışını gerçekleştirecek.
Welcome to The Settlers, a real-time strategy and build-up game built on a thirty-year...
Tales serisinin klasik oyunlarından birisi olan Tales of Symphonia Remastered on yedi Şubat tarihinde PlayStation, Switch ve Xbox konsolları için çıkışını gerçekleştirecek.
I'm going on a journey. Venture across incredible vast lands. The quest to regenerate.
Bu ayın hem en büyük oyunlarından birisi hem de çıktığı ilk günde Xbox Game Pass'e gelecek oyun olan Atomic Heart yirmi bir Şubat tarihinde P C, PlayStation, Xbox serisi için çıkışını gerçekleştirecek. Yakuza serisini sevenleri bu tarafa alalım. Like a Dragon Ishin yirmi bir Şubat tarihinde P C, PlayStation ve Xbox serisi için çıkışını gerçekleştirecek.
坂本龍馬抜か んでも散る。覚悟決めや。
Devasa bir ahtapotu yönettiğimiz oyun olan Tentacular yirmi iki Şubat tarihinde PlayStation beş için çıkışını gerçekleştirecek.
Welcome to the island of La Calma, a docile place that harbors one of the most rare forms of life.
N F L tutkunlarının merakla beklediği oyun N F L Pro Arena yirmi iki Şubat tarihinde PlayStation konsolları için çıkışını gerçekleştirecek.
Hey, you wanna be an N F L quarterback?
Digimon tutkunlarının merakla beklediği oyun Digimon World Next Order yirmi iki Şubat tarihinde P C ve Switch konsolları için çıkışını gerçekleştirecek. PlayStation'ın amiral gemilerinden birisi olan Horizon oyununun V R oyunu olan Horizon Call of the Mountain yirmi iki Şubat tarihinde PlayStation beş için çıkışını gerçekleştirecek. Derin ve büyük strateji taktik oyunu olan Company of Heroes üç yirmi üç Şubat tarihinde P C platformu için çıkışını gerçekleştirecek. İnşa etme hayatta kalma oyunu olan Son of the Forest yirmi üç Şubat tarihinde P C, PlayStation ve Xbox konsolları için çıkışını gerçekleştirecek. Octopath Traveler sevenlere müjde. Octopath Traveler iki yirmi dört Şubat tarihinde P C, PlayStation ve Switch konsolları için çıkışını gerçekleştirecek.
A purely karmic.
Şubat ayının çıkacak oyunları böyleydi. Peki sizin favori oyununuz hangisi? Lütfen yorumlarda favori oyununuzu belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.